Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynayacağız. Ekranda da gördüğünüz gibi FNAF iki oynayacağız. İnşallah korkmayız. New game diyerek başlayalım. Yes diyelim. Ee, bol korkunçlu bir şey olmaz inşallah. Jumpscare yiyeceğim ve anladığım zamanlarda e, tam kamerayı yüzüme yaklaştırmayacağım. Biraz uzak tutacağım. Üçüncü geceye kadar dayanamayacağım için üçüncü gecede banlayabilirim. Ee, çok beğenilirse, yani çok güzel denilirse seriden isterseniz FNAF de çekelim.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
FNAF dört de gelir. Bu şekilde tipsizleriz.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see in your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Bu burada arkadaşlar işaret oldu.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Şurası bile bir oldu.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Ben ışık kullanmıyorum. Işık bitebilir. Of ya.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day.
Burada biri gelirse biz bok yedik birader.
Isn't that neat?
Çünkü burası bizim dibimiz, U yazıyor.
<clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Bu U sen demek. Şu iki taraf. Yani bir adam gördüğümüz zaman bok yiyeceğiz.
Heck, we should be paying them to guard you.
Şu iki taraf yani şurası oluyor.
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Bilenler
Uh, you're only the second guard to work at that location.
zaten demesine gerek yok.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
FNAF işte kısaca FNAF oynuyor.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Şunlar tipine bakın. Üçlü üçlü tatlı bir yer var.
Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
Geldiğinde zaman tatlı demeyebilir.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Gözü Hangi lan hareket ettiğini görmedim. Bir kere gördüm zaten.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Bunu biliyorsan çok fazla.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Ben e, en fazla üçüncü geceye kadar dayandım.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
İkinci gecede kaçmış bir mi iki mi üç mü nerede o oralarda bir yer.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Dur şöyle bilmiyorum.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Sesi bitiyor.
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
Lan bu ne? Abi burada bir şeyler hareket ediyor.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Bir şey sallanıyor burada. Bir şey sallanıyor lan burada.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Görenler gördü. Görmeyenler de alıyordur.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Görebilirsiniz. Göstereyim. Şu ışık açma yerini gösteriyor mesela size.
Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Buradan bakabilirsiniz. Sağa
You may have noticed there are no doors for you to close.
Jumpscare.
<laughs> uh, but hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Jumpscare elimden geleni yapacağım ama
So don't worry about the place going dark.
korkmuyorum bakalım.
Well, I think that's it. Uh, you should be golden.
Korkacağız ama korkmamaya çalışacağız.
Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Hemen bakacağız arkadaşlar. Ve şuralardan gelebilir. Buralardan gidelim. Ne bileyim sen. Ha, şimdi tatlı diyenler burada bu gözü çıkmış adamı görüyor. Bir şey diyeceğim, bu videoya göre FNAF fanları beğenebilir mi? İnşallah beğenirse tipsiz. Aslında biraz tatlıymış. Ne biraz. Biraz da jumpscare yedim öyle deyince. İnşallah jumpscare yemem. Şuralarda bir yerlerde. Ne oluyor lan? Sesi siz de duyuyorsunuz, bir ses var lan. Hadi. Gelmez. İnşallah gelmezsiniz. Aha. Freddy nerede? Ay, sen de ne ara buraya geldin? Sen en son burada değil miydin? Burada mıydın? Buradan güzel gelmişsin. Oğlum korkuttu lan. Aa! Bu neydi birader? Jumpscare yedim. Aa! Birader o neydi? Aa! Oğlum ben şimdi ne yaşadım lan? Bla bla bla. <laughs> Oğlum. Jumpscare yedim birader. Neyse, ikinci, birinci geceden devam edelim. Oh, kodumun Freddy'si. Tatlı Freddy. Jumpscare yedik lan tatlıcı dostu. Sırf sizde. Burada bir ses var buraya gelince.
Korner diyor. Korner mi yapacak acaba? Ne diyorsun ya? Ya korktuğum için o jumpscare yedikten sonra konuşasım gelmiyor birader. Ya bu hala burada sallanıyor birader. Anlamadım ben bunun adını. Bu balon, balon buradan geldi. Ya Chica nereye gitti? Chica ayaklanmış birader. Chica. Chica senden de jumpscare yersem artık. Chica yok birader, Chica. Ha, buradaymış lan. Şurada sanıyorum ben Chica'yı. Buradaymış. Bir an korktum. Arayıcında da bulamadım diye. Saat bir orada artık ayaklanırsınız diye düşünüyorum. Şey Freddy'lerde, birdeki Freddy'lerde burada. Şöyle Freddy'ler. Şey, ikideki Freddy'ler burada. Üç, üçü de oynamamı istiyorsanız yorumlara devamı gelsin yazın bakalım. Kaç kişi devamının gelmesini istiyor? Jumpscare yiyip korkmamı istiyor. Gerçekten eğlenceli oluyor bu tür oyunlar ama korku oyunu olduğu için biraz jumpscare yiyebiliriz arkadaşlar. Hala bir ayaklanma yok. Saat bir oldu. Foxy bu oyunda yok mu? Bunu da size cevabını. Bu ilk kurulduğunda ben çok küçükken, yani bebekliğime yakın bir zamanda bu bedava mıydı neydi? Bedavaydı diye hatırlıyorum çünkü bedavaya oynamıştım. Yani hala o günleri hatırlıyorum zaten. Oynamıştım. Ondan sonra bir de oynayamadım derken bunun adını unuttum. Mavili işte, mavili ayaklanmış. Ha işte devam edelim. Böyle şey Allah. Böyle e, bunu oynuyordum ben. <laughs> Böyle nenem vardı yanımda, korkarak oynuyordum. Ondan biraz e, korkuyordum. Ama şimdi korkmuyorum. Ne bakıyorsun lan tip? Kamerayı nereden biliyorsun? Kamerayı biliyorum. İşte kim ayaklanmış? Chica da ayaklanmış. Şu Freddy'de. Ne oluyor oğlum? Ses geldiği zaman yakın zamanda Birader bizi geliyor. Çıkar. Çıkar iki dakika dur hacı. Tamam. Selam Chica, ben Freddy. İnşallah jump scare yemem bro. Geçen de Foxy'den yedim. Çok sinir oldum. Chica bir tövbe ya. Çok korku korkuyorum şu an. Duymanız için e, telefonun yanına girdim ama şimdi duyamayabilirsiniz. Uzaklaştım. Sesim geliyor mu? Chica bir git abi. Lütfen lütfen yemek istemiyor. Lan korkuyorum ama. Tamam da. Korkuyorum. Çıktığımda mesela hala var. Bir git abi yeter ya. Saat dört olmuş. Sabah ezanı kadar. Ezanı namaz kıl birader. Yani burada beni korkutmak için elinden geleni yapıyorsun. Tamam gitti. Aa. Arkadaşlar şu an, şu anda korktuğum başıma gelecek sanırım. Jumpscare yiyeceğim lan. Birader şu an kamerayı kapattığım zaman jumpscare. Yemedim. Çok iyi. Çok iyi. Laf bana değilim ama. Bu oyunu beceriyorum dostum. Saat altı olana kadar. Az önce jumpscare yedim, adam burada. Bir jumpscare yememek için. Anne ben odaya gidiyorum. Video çekiyorum. Dur. Ya şu anda korkuyorum. Bu beğenilmezse seri devam etmez bu arada. Çünkü güzel korka korka sizin için çekiyorum. Git kardeşim ya. Şimdi de sana da geleceğim. Hadi saat beş. Hadi başaracağım. Saat altı olduğunda başarıyorum. Saat altı olduğunda başarıyorum. Haydi. Haydi jumpscare yememek için. Ne zaman saat altı olacak? Şöyle koyalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Biraz uzaklaştım korkmamak için, jumpscare yememek için uzaklaştım. Sesim iyi gelmiyor olabilir.
Oo, sonunda birinci geceyi tamamladım arkadaşlar. Birinci gece easy'ydi ama ikinci gecede saat ikide yiyebiliriz jumpscare. üç dörtte kadar dayanırsam, dört olmayabilir ama. Dayanırsam ne mutlu bana. Bir şimdi jumpscare yiyormuş. Ha, şimdi bir kanala geçtiğim zaman direkt bunlar canlanır.
Uh, hello? Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem.
Ee, bunlar şimdi bu Freddy ile Chica Bonnie midir nedir?
You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Bunun adını bilmiyorum pek. Bu ayaklanması bu ayaklanma arkadaşlar.
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Gördüğünüz gibi kamerayı açık. Ee, geçenlerde o ayaklanmıştı.
The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Ama yiyordum az kalsın.
And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Burada bir şey var ama bakıyorum yok ya. It's party.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Jumpscare yemek için partiye gidelim. Tamam. Tamam. Sakın ayaklanmayın. İkinci gece saat on iki.
Uh, I loved those old characters.
Yani saat sıfır sıfır sıfır.
Uh, did you ever see Foxy the Pirate?
İşte korkmamak için saat altıya kadar dayanacağız inşallah.
Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey listen, uh, that one was always a bit twitchy.
Hmm, saat ikide ayaklanır bunlar.
Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum.
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Bunların hiç ayaklandığını görmedim. Bak Freddy ile bu mavili var ama şu sarı Chica yok ya. Onlar bizden yok.
Those older models would always get disoriented with bright light. It was called a system restart or something.
Git.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Hello.
It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too.
Ayaklanıyor.
Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Birader dur, ayaklanmalar yok. Hello diye bir ses duydum derken şu mavili.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Oğlum birden ayaklanıyorlar bunlar. Bir de saat bir hemen ayaklanıyorlar bunlar. Siz amacınız ne birader? Hello. Bir şey mi istedim? Ayaklanmış istedim. Lan niye ayaklanıyorsunuz? En korktuğum bu Freddy. Freddy <coughs> korkutuyor biraz. Five Nights at Freddy's U C M oynayayım arkadaşlar. Sanırım ayaklandı. Yok. Hi. Yoksun ama.
Oğlum nereye gittiniz? Foxy geldi. Bu Foxy pek Freddy'ye inanmıyor ama. Tamam. Telefonun uzağındayım. Freddy. Freddy, Freddy. En korktuğum kişi Freddy. Freddy, Freddy isteyen mesela İledi. Kendi, kendisine inanıyor ki. Adam kendisini görüyor. İnanmıyor. Ya çok saçma olabilir. Git. Hatta iki gelmiş nasıl benimkini. Arkadaşlar bu e, yaptığım işin adı ne? Abi şu an tek korktuğum şey jumpscare yemek. Korktuğum başıma gelirse de, korktuğum başıma geldi. Ay anasının ya. Şomazlı ben. Foxy'den korkuyorum dedim size ya. Korkuyorum dedim size. Ne korkuyorum dedim. Çok iyi video oldu ama. <laughs> Oğlum gerçek olsa bu gerçek var mıdır acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Fre Freddy serilerinin devam etmesini istiyorsanız beğeniye basın arkadaşlar. Beğeni beğeni tuşunu çökertin. Bay bay. Hepinizi kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Bay bay.